Kalk.
Ne oldu?
Oda vlog.
Arkadaşlar bugün sizlerle oda vlog çekiyoruz.
Oo.
Bakın burada Pikachu'muz var. Şurada şapka var. Takayım mı takayım. Bakın.
Bunu kapat.
Burada şarj aletimiz var. Sen kapa. Burada pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, çitler, gülen yüz kalp.
Kitapları göster.
Burada da notlar yazıyoruz.
Şuraya otur göster.
Gelin. Burada
Şu şapkanı şöyle tak.
Çilek Kızlar Çetesi, Umuda Yolculuk, Karanlıkların Kuşu, Rapunzel, Kokan Gezegen, Aladdin Sihirli Lambası.
Çilek kızlarınca. Alaaddin sırlamasını ben sattım. Yani bir saat.
Bakın burada penguenimiz var.
Oturdum taşlarla.
Şuraya bir tane kalp düşmüş. Aha. Oraya bakmayın. Burada böyle şeylerimiz var. Buranın arkasına stickerlarımı saklıyorum.
Ne?
Bizce burada ne var?
İyi ki de öğrendim.
Ha. Şu ana kadar bir tane var. O ne?
O ne lan arkadaki?
Nesquik'miş. <laughs> Nesquik, Nesquik.
<laughs> Aa, ben Nesquik yiyeceğim.
Ya bakalım burada sizce ne var? Gördünüz zaten.
Ha, yani tamam.
Şöyle. Hadi bunu koysak. Burada halımız var. Her evler çok küçük. Bir iki katlı ev bir toz kadar. Ha.
Tamam şimdi.
Denizimiz var. En büyük yer okul. Bakalım gelin dolaba geçiyoruz. Aa, gülen yüz var. Düştü. Bakın burada pantolon var.
Ya bunu da stickerler şeyini atsana.
Ne?
Bunu da stickerler kısmını atayım ben.
Bak. İşte bir yerler falan var.
Şöyle.
Şurada montlarımız.
Ben oraya gelemiyorum.
Burada montlarımız var.
Efe yüzümü gösteriyorsun.
Ben gözükmüyor.
Gözüküyorum. Bekle şuraya gitmem lazım. Peki ben içine gireyim bir o zaman.
Tamam git. Evet, şurayı yukarıya göster.
Ama şekerin üstüne oturdum.
Neyse yukarıda.
Şöyle işte, işte.
Orada battaniyemiz var.
Tamam.
Tamam. Yatağımda bunlar var. Görüyorsunuz.
Yatağın böyle işte.
Ve burada arabalı yatağım var. Burada ayı var. Burada fil var. Şurada izi foş. Burayı biliyorsunuz.
Bu yastık bu arada.
Onu yastık koy.
Yastık şey.
Ha. Burada bilgisayarımız var.
Bu böyle bilgisayar işte.
Kaç kare bu?
Şöyle klavye.
Kaç kare?
Şöyle bir şey. Sonra burada bu çekmecede bir bakayım.
Çekmeceyi göstermiyor.
Şöyle legoları var. Topladım ben buraları. Sonra burada yedek eşyaları var okul için.
Aa, oyun konsolu burada mıydı?
Evet, onun içinde şey var, bırak bilgisayar için. Burada bu var.
Aa,
Ama çok ışıksız gözüküyor her yer. İçinde işte fosforlu kalemler var. Efe arkadaşların yüzünü göstereyim mi?
şuralar. Yok yok, boş ver onu.
Tamam, onları şöyle göstereyim.
O evet.
Tamam bakın şuradaki Efe, bekle seni göstereceğim. Aman gözük.
Burada bunlar var.
Bu ne?
Tamam, oralara geç ya. Onu geç.
Tamam.
Sonra
Bunları bir yere sığdıramadılar benim odamda.
evet, evde o kadar eşya var ki bir sığdırımını buraya.
Bakın. Bu konser bebek.
Evet.
Konser ben. Burada ütü yapıyoruz.
Burada oyuncak kutusu var. Ütü. <laughs> Hadi yap bakalım ütü.
Neyse.
Aferin. Kocaman.
Bakın burada dumbbell var. Her gün
Arkadaşlar.
<laughs> ya gösterme.
Bugün tatile gittiğimizde çekmiştim.
Bak gel. Bak her gün bu dumbbell'ı kaldırarak kas çalışıyorum. Her gün.
Evet, dumbbell var orada.
Burada ablamın bisikleti var.
Tamam.
Burada oyuncak kutusu var.
Başka ne olacaktı?
Top yok ha. Tamam.
Neyse.
Odamızda var. Bakalım daha bir şey var mı?
Şöyle dış şuradan gözüküyor. Ne bu?
Var mı?
Bakın bu da tamam.
Burada lambamız var.
Lambası kırık, bu değişecek. Evet.
100 milyon güzel.
Oy.
%100 güzel lamba.
Aa, bakın burada benim elbisem var. Şunu tutup göstereceğim. Ters, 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 salak ters. Ters.
Tamam.
Gerizekalı. Böyle bir şey.
Ben niye giyiyorum senin? Bakın bilgisayar.
Merhaba.
Neyse ya.
İşte böyle. Bakın.
Bu niye gözlerini açtı?
Şimdi.
Sen uyu.
Nyam nyam nyam. Nyam nyam. Mi.
Bakalım oyuncak kutusu.
Başlat.
Burası yatağın altı. Arkadaşlar bakın burada şeyimiz var.
Bu yatak iki katlı oluyor şöyle üstü doğru.
Yatak katlı. Burada halılar var. Bunları boş verin, açmayalım bir daha.
Ben bugün burada uyumak istiyorum. Annem burayı temizledi ya.
Tamam. Bu kendi yüzünü hiç göstermiyor ama bazı yerleri. Daha şimdi yüzün gözükecek.
Nyam nyam.
Ye.
Sonra ne var?
Başka bir şey kalmadı.
Arkadaşlar işte böyle.
O sehpak.
Bunun odası. Bu videoya arkadaşlar burada patenim de kalmış benim.
Bir de burada çalışma şeyi var. Burada malzeme.
Bu masa borcu çalışmamız. Buraya bir tane daha masalar gelecek. Bunlar filan hepsi kalkacak.
Arkadaşlar bu videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar bu arada bu videoyu 10 like gelirse ablamın odasının vlogunu yapacağız. Bay bay.
Bay bay.